Esselamu Aleyküm. Hareketli Colombo'nun kalbinde, Hilton Colombo lüks ve misafirperverliğin bir simgesi olarak duruyor. İnançlarıyla uyumlu unutulmaz bir deneyim arayan Müslüman gezginler için bu beş yıldızlı otel ihtiyaçlarını karşılamak için elinden gelenin fazlasını yapıyor. Leziz helal mutfağından istek üzerine alkolsüz odalara kadar Hilton Colombo, Müslüman konuklar için konforlu ve endişesiz bir konaklama sağlıyor. Helal lezzetlerle bir mutfak yolculuğu. Müslüman gezginler için en önemli unsurlardan biri helal yiyeceklerin bulunmasıdır. Hilton Colombo'da servis edilen tüm yiyeceklerin helal olduğunu bilerek gönül rahatlığıyla bir mutfak yolculuğuna çıkabilirsiniz. İster yerel Sri Lanka lezzetlerini, ister uluslararası lezzetleri arzulayın, otelin çeşitli yemek seçenekleri İslami diyet kurallarına uyarak damak tadınızı harekete geçirecektir. Evden uzakta bir ev. Hilton Colombo, tüm misafirler için davetkar bir ortam yaratmanın önemini anlıyor. İstek üzerine alkolsüz odalar mevcut olduğundan, Müslüman gezginler kültürel ve dini tercihlerine saygılı bir alanda rahatlayıp gevşeyebilirler. Colombo'yu kolayca keşfetmek. Otelin lüks olanaklarının ötesinde, birinci sınıf konumu, yakındaki helal yiyecek seçeneklerine ve Colombo'daki diğer turistik yerlere kolay erişim sağlar. Sri Lanka'nın canlı kültürüne dalın, tarihi yerleri keşfedin ve çeşitli mutfak sahnesinin tadını çıkarın. Tüm bunları yaparken konaklamanızın konforlu ve inançlara duyarlı bir sığınak sağladığını bilin. Huzurlu bir vaha. Keşfetmekle geçen bir günün ardından Hilton Colombo'nun sakin vahasına çekilin. Havuz başında rahatlayın, spada canlanın veya şehrin nefes kesen manzarasının tadını çıkarın. Otelin kusursuz hizmeti ve dünya standartlarındaki olanakları gerçekten unutulmaz bir konaklama sağlar. Lüks ve inancın mükemmel bir karışımı. Hilton Colombo, lüks ve inancı kusursuz bir şekilde harmanlayan bir deneyimi ustalıkla tasarladı. Müslüman gezginler, dini ibadetlerine bağlı kalırken otelin dünya standartlarındaki ikramlarının tadını çıkarabilirler. Helal mutfağa olan bağlılığı, alkolsüz odaları ve elverişli konumuyla Hilton Colombo, Colombo'da unutulmaz bir konaklama arayan Müslüman gezginler için mükemmel bir seçimdir. Bu videonun sonuna geldik. Otel hakkında daha detaylı bilgiye videonun altındaki açıklamadaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz.